Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için diyet krebim var. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler: 1 su bardağı yağsız süt, 3 yemek kaşığı kepekli un, 1 yumurta, biraz zeytinyağı ve biraz tuz. İlk olarak yumurta ve sütümüzü çırpıyoruz. İçine unumuzu ve biraz tuz ilave ediyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz. İçinde topak kalmayacak kadar çırpıyoruz. Isınmış tavamıza biraz zeytinyağı döküyoruz. Fazla olan kısmı peçete ile alabilirsiniz. Çok daha iyi sonuçlar verir. Bir kepçeyi döküp tavayı çevirerek her tarafına ince bir katman olacak şekilde yayıyoruz. Alt tarafı piştikten sonra çeviriyoruz. Krebimiz hazır. İstediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.